Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sıradaki parçamız daha önce öğrenmediğiniz İlkbahar. Basit bilindik bir parça. Arka arkaya gidiyor. Size marş harmoni yani sekvens konusunu anlatmıştım. Öyle devam ediyor. Sizi çok yormayacak bir parça. Önce ritmik okumasını yapıyorum. Sonra solfejini yapacağım. En son sözlerini okurum. Sol, mi, mi, 2, fa, re, re, 2, do, re, mi, fa, sol, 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 2, sol, mi, mi, 2, fa, re, re, 2, do, mi, sol, sol, do, 2, 3, 4, re, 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 mi, fa, 2, mi, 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 fa, sol, 2, sol, mi, mi, 2, fa, re, re, 2, do, mi, sol, sol, do, 2, 3, 4. Şimdi solfejini yapacağım. Ben ezbere bildiğim için sayfayı değiştirmeyeceğim. İkinci sayfayı açık bırakacağım. Başlıyorum. Sol, mi, mi, fa, re, re, do, re, mi, fa, sol, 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 mi, mi, fa, re, re, do, mi, sol, sol, do, re, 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 mi, fa, mi, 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 fa, sol, sol, mi, mi, fa, re, re, do, mi, sol, sol, do şeklinde gidiyor. Şimdi sözlerini söylemeye çalışacağım. İlkbahar geliyor, kırlar yeşilleniyor, çiçekler açıyor, neşe saçıyor. Kuzular meleşiyor, kuşlar cıvıldaşıyor, İlkbahar geliyor, neşe saçıyor.